Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle We Become What We Behold oynuyoruz. Ben bunu Poki.com'dan oynuyorum. Hadi başlayalım. Bu oyunun amacı şimdi biz bir kamerayız ve bir şeyler çekiyoruz ve insanlar da burada onları test ediyor. Belki videolarını görmüşsünüzdür. Bunu çevirmeyeceğim. Bunu siz kendiniz çevirin. Ve bu arada küçükseniz şimdiden oyundan, bu videodan çıkın. Diyor ki çılgın kare herkese saldırdı. Bu arkadaş paranoyak oldu eminim. Bekliyoruz. Yuvarlaklar karelerden korkuyor. Bundan bir ders alacağız oyunun sonunda. Onu da size açıklarım. Aa, siyah olur ya, yani bir şey olmadan çekerse siyah oluyor ve hiç kimse izlemiyor. Kareler yuvarlaklardan alınıyor mu ne? Şimdi kavga şimdi çıkıyor. Yuvarlaklar karelerden nefret ediyor. Yuvarlaklar karelerden nefret ediyor. Ya kare yapmıştı ama yuvarlaklar karelerden nefret ediyor. Herkes herkesten nefret ediyor. Şu manyak deli var ya. O şuraya geldiği zaman, mesela bak tam şuraya geldiği zaman korkunç şeyler, evet, buraya gelmiş çok korkunç şeyler olacak. Yandık. Çok kötü bir şey olacak. Burayı sansürlerim herhalde. Aa!
Uy. Bir dakika, siz niye sinirleniyorsunuz oğlum? Gidin öbür adama saldırın. Neden kendinize saldırıyorsunuz? Bir dakika, bilgisayarın içinden bilgisayar mı çıkıyor? Ay. Kaç oğlum? Bu arada karakterler şirin olmuş. Ona ne işte. Hadi bir şey olsun artık. Hep ben böyle haber mi çekeceğim? Neyse. Buradan bir ders çıkardık sanırım. Ders söyleyeyim. Yanlış anlamalı. Benim anladığım ders şöyle. Ve bu arada Nicky Case'in eline sağlık. Çok güzel olmuş oyun. Benim dersim şöyle. Bir şeyi yanlış anladığımızda direkt uygulamamalıyız. Sorgulamalıyız bence. Bu arada bunu izleyen küçük çocuklar varsa yani neden? Neden size uyarmıştım. Neyse. Şimdi bu arada oyun bitti sanmayın. Bunun bir son kısmı var. O kısmına bakalım. Evet. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay. Daha çok böyle oyun videoları istiyorsanız. Eğer bu videoya 5 like gelirse ayı güreşi oyunu oynayacağım veya 10 like gelirse görüşürüz. Bay bay.